Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma, hatta üç tane dondurma, zaten kapak fotoğrafından anladınız. Ve çok heyecanlıyım ve başlıktan da anlamışsınızdır. Hemen çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar ilk önce böyle bir üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Ben karpuz şeklinde çizeceğim. İki tane daha çizeceğim ben. Üç tane dondurma çizimini göstereceğim bugün size. Üçü de birbirinden farklı olacak arkadaşlar. Gerçekten bu video nasıl olacak çok merak edebildiğimi siz de anlamışsınızdır. Şu anda çiziyorum arkadaşlar. Böyle işte gidiyoruz. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar. Böyle işlem gidiyor. Evet arkadaşlar. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Sürekli arada. Ama arkadaşlar işte böyle karpuzumuzun baş kısmı hazır arkadaşlar. İşte böyle. Evet arkadaşlar tamamladım karpuzu ama daha iki tane dondurma daha çizeceğim arkadaşlar. Ve bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Nasıl olacaklar acaba? Hmm. Bir bakalım. Ha ha. Buldum işte arkadaşlar. Şimdi bence arkadaşlar şöyle bir dondurma çizelim. Normal bildiğimiz Magnum gibi bir dondurma çizeceğim arkadaşlar. <laughs> Çubukta dondurma. Normal bildiğimiz karpuzlu dondurmaya benzer. Ama şekilli değil. Normal bizim yediğimiz, hayatta yediğimiz dondurmanın şeklinde işte arkadaşlar. İşte böyle bir tane de üstünde karamel dökülü gibi bir şey olacak. Ama ben bunu belki de çikolatalıya da çevirebilirim arkadaşlar. Videonun sonunda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi galiba üçüncü dondurmaya geçebilirim. Bilemiyorum. Ee, evet. Üçüncü dondurmamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım bu nasıl olacak. Bence külahta olmalı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Nasıl olacak acaba? Hadi o zaman çizmeye başlayalım. Arkadaşlar hadi. Şimdi evet arkadaşlar şu anda külah yaptım ve böyle oldu işte arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.